İlk önce şu Pyramix'ten başlayalım. Pyramix sayılmaz ama neyse. Açtım. Oo. İçinden başka bir şey gelmedi. Oha. Şimdi ilk dönüşler. Biraz yağlı sanki. Güzel. Şöyle. <laughs> Evet, böyle küp. Böyle yani, bu da böyle küp. Dönüşleri kötü değil öyle ama biraz sıkı sanki. Bunu gevşetirsem ama kırılır diye korkuyorum. Tamam. Okay, logo sattı. Şimdi